Faktoriyeldeki sayıları çarpan olarak yazdıracağız bu örneğimizde. Değişkenlerimizi tanımlayalım. Çarpım eşittir bir olacak. Sayı değişkenimiz olacak. Kullanıcıdan alacağız. Bir de string metin. Bunu da görsel için kullanacağız. Metin eşittir değer atayalım. Console nokta write lütfen faktöriyeli hesaplanacak sayıyı giriniz. Sayı eşittir int nokta parse console nokta readline. For döngümüzü oluşturalım. İ'miz sayıdan başlayacak. İ küçük eşit, daha doğrusu büyük eşit bir olana kadar devam edecek ve her defasında i'yi bir azaltacağız. Bloklarımızı açtık. Çarpım çarpı eşittir i. Yorum satırı ile çarpım eşittir. İkisi aynı anlama gelmektedir. İ'miz bire eşit olana kadar her defasında I çarpı i artı çarpı işaretini koyalım. Else if. Burada da en son bir yazacağı için o birden sonra çarpı işaretini koymaması için kontrol yaptırıyoruz bu kısımda. Metin eşittir metin artı i. Ve for'un dışına çıkalım. Console nokta write line sayı metin artı eşittir çarpımı yazdıralım. Console nokta read koyalım. Şu an kaydedip çalıştıralım. yediye giriyorum. Yani şu metin işlemindeki yaptığımız kısım sayıyı yazdı, arasına çarpı işaretini koydu. Bir eşit olana kadar devam etti. Bir eşit olduğu zaman çarpı işaretini koymadı. Bu alt else kısmında da birden sonra yıldız koymamasını kontrol etmiş olduk. İlk başta normal yedi faktöriyel beş bin kırk değerini yazdırmış olduk burada. Ve en son burada da metin artı bizim değerimizi yazmış oldu. Yani şurası metin kısmı ve sonucumuzu ekrana bastırmış olduk.